Merhaba arkadaşlar. Bugün size elektrikli katlanır ayna nasıl tamir edilir onu göstereceğim. Aracımızın sol aynası sallantı yapıyor, çalışırken tıkı tıkı ses yapıyordu. Onunla ilgili bir video hazırlıyorum. Aracımız i yirmi. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olun ve takipte kalın. Evet arkadaşlar, açılmasına gelince şuradan spatula veya düz tornavida yardımıyla kastırarak açacağız. Şöyle dengeli bir şekilde kastırdığımızda hem çizmemiş oluruz hem de kırmamış oluruz. Öncelikle bu kapağı şu üst tarafından takarak kastırıp açacağız. Dikkat etmek lazım sökerken kırılmaması için. Evet arkadaşlar, kapağımızı söktük altından. Aynamız hala sallanıyor. Sebebi bakın, vidalarından bir tanesi çıkmış yerinden. Bu vidamız gevşemiş. Muhtemel arızalardan birisi bu oluyor genellikle. Şimdi bunları vida sabitleme ile tekrardan vidalarımızı sıkacağız daha gevşeme yapmasın diye. Muhtemel arızalardan birisi bu. Eğer dişli kırılmadıysa büyük bir ihtimalle bundan dolayı. Evet arkadaşlar, Loctite'imizi sıktık. Vidamızın gevşemesin diye şimdi sabitliyoruz yerlerine. Sabitlemeyi yaptık. Bakın hiçbir sallantı yok. Şimdi kapağımızı yerine takıyoruz tekrardan. Buradaki tırnaklarını takarken dikkat edin, kırmayın. Önce bu alt kısımlarını tutturup sonra üst kısımlarını. Buradan düğmemize basıyoruz. Evet, şu anda gayet iyi kapandı. Açıldı. Tekrar kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz.
Gayet iyi, sallantı falan yok.